Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki SEZONUN İLK TURNUVASI var.
Bir tanesi uçuyor. Diğeri de uçmaya gidiyor.
Daha doğrusu siz bugün izlediğiniz için dün oluyor.
Vurdum ona bir tane. O köşede kaldı.
Çok güzel bir oyunlar geçirdik Middle East sunucusunda.
Vuracağım bir tane daha sniper.
Yani Orta Doğu'da Zero Build oynadık.
Aşağı indi.
Çünkü orada pingimiz yüksek olduğunda build'de oynanmıyordu.
Üstümüzü alıyorlar.
Bir tane slide bar var bu arada.
Yarın da build'li versiyonu gelecek videosunun eğer ki isterseniz ve bu videoya en az 300-400 like gelirse yarın
Uçuyor.
Bana uçuyor biri.
build'li Cash Cup göreceksiniz trio. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Low, ben yukarı gidiyorum.
Kanalın öne çıkarılması için videoları beğenmeniz ve yorum yapmanız cidden çok önemli.
Dead biri. Dead biri, dead biri, dead. Biri dead.
Videoya geçmeden önce markette Mevo kodunu kullanıp bir işi satın almadan önce Epic Games ya da Fortnite'da beni
Nice nice nice. İkisi de burada. Biri altta, biri yukarıda.
Koşuyorum da.
desteklersiniz. Beni cidden çok mutlu edersiniz. Diyeceklerim bu kadar. Zaten her gün Kick'te yayında olduğumu biliyorsunuz. Oraya da gelmeyi unutmayın. Bir selam verin. İyi seyirler diliyorum.
27 vurdum birine.
Kuledeler mi? İçerideki.
Buranın üstündeler kanka. Bizim demin olduğumuz yer.
Tamam.
Evet hala orada.
Bir tanesi şu taraftaydı.
Buradan bir şey çıkmaz gibi ya.
Aşağı iniyor.
Uçuyor uçuyor uçuyor.
60. Nak yok bu arada. Ha buldum. Çekleyeceğim nakı.
25. Okey.
Çekledim.
Hakan sen diğer tarafa çık istiyorsan biz de uçalım buradan.
Tamam. Adamlar kaçıyor.
Kanka yok ya.
Adamlar kaçıyor arkadan. Gidiyorlar bak. Boogie Bump var bunda.
Gördüm.
Yatta şu an. Tam biri yatta.
Yatta değil, şuna iniyorum direkt inin.
Tamam. Şurada.
Yaptakine gidiyor.
Rift mi var oğlum orada? Basmadınız mı Rift'i?
İkisi de orada, ikisi de orada.
Var bastık. Var ama.
Yenilenmiş.
Öbürü de gidiyor. Gidiyorum ben de arkalarından.
Vururuz havada. Vururuz, o sonuncuyu vururuz.
Kanka niye her şey gidiyor?
Vuramadım.
Takip edeyim mi?
Eci fırlamıyor. Ghostman. Yerden toplama var.
Ya da var mı bir... Aa geldi biri. Biri indi.
Evet, şeyin arkasında. Şurada yeşil.
Kırsana onu.
Arkadan sıkıyor, arkadan.
Üstten sıkıyor.
Arkadan yedim.
33 33 22 vurdum.
Çok pis arada kaldım ya. İçeri girip big basacağım.
Bu yaklaşıyor.
48 32 buradakine.
Bu bayağı yaklaştı.
Arkaya geçiyorum ben de. Binanın üstüne çıkacağım. Ama dikkat edin, yukarıda biri vardı demin olduğumuz yerde.
Biri bana gelip şunu kırabilirse ben bunu indireceğim direkt.
Evet. Üstüme direkt
Arkamızda biri var, arkamızda
Öldü biri. Biri öldü.
üstüme geldi.
Biri öldü. Biri öldü.
biri var Hydra.
Biri öldü.
Üstüme geldi.
Biri öldü. Biri öldü.
Tamam. Benim üstümdeki grappler'lı. Ona göre şuradaki.
Okey. Nerede öldürdün Hydra?
Burada. Çok açık ama burası.
Tam burada biri vardı.
Bu ne lan? Bug'a girdim ya.
Nereden vurdu lan?
O binanın üstünde işte.
Almini.
Şurası.
Biri şuranın üstüne çıktı.
Grappler'ı var oradakinin.
Oradaki başka biriydi bu arada. Okey.
41 buna.
Gidiyor bu. Bak rip basacak.
İkisi oraya gidiyor. Bu burada kaldı.
Tamam bunu öldürdük, bunu öldürdük.
Buna inebiliriz.
Gel oyna, bunu oyna, bunu oyna, bunu oyna.
Go go.
Ben alttayım zaten direkt. Direkt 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 can.
Diğerleri gene gidiyor.
Görünmüyor.
Tamam bekle, vurma vurma vurma.
O canım
Rift'e bas.
Vurma.
Bekle bekle.
Şey girdi. Aa port mu o? Ne bu? Pusmuş ya.
Birini görüyorum havada, diğeri yok.
Diğer önceden bastı.
Çeklesene. Ha.
Gelin götürüyorum bunu ben. Alana doğru.
Okay. Aa uçamıyorsun ama ya.
Nasıl bırakıyor oğlum?
Uçamıyorsun, ben götürüyorum direkt.
Tamam şu ortaya doğru at, kart alamasın. Öldüreceğim havada.
Okay.
At şuraya. Gelmişler gelmişler.
Bende 3 tane met var.
3 kişi var şurada.
Okay.
Ben birini snipe'larım gene. Hazır mısınız?
Yanındayım.
Nak biri.
Nice.
Nice.
Öldürebiliyor musun direkt?
33. 22 white. Öldüremiyorum. Aşağı fırlattı.
Aşağı attı adamı amına koyayım.
22 white.
Arkada şey attı bu arada yine.
22 white. 22 white bitirdim.
Go gidip öldürelim bunları hemen.
İkisi de orada, ikisi de orada, ikisi de. 48 idi biri. Bende grappler yok yalnız ha.
Rift'e girdiler.
41. Birine bayağı vurdum. Süper Hüri'ye bayağı vurdum vurabiliyorsanız.
Bakacağım.
Yok kanka, Ghost Mark atıyor.
Gene Ghostman.
24. Öbürüne vurdum ama.
Yok vurulmuyor ya.
Öbürünü göremiyorum. Arkada reboot yaptı bu arada ha.
Bunda portatif mi var? Bunda portatif var.
Aynen arkada reboot vardı. Portatif var al.
İki tane bir de aldım. Aa, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Okay.
Dikkat.
20 Kreko, Kreko. Hiçbir şey yok.
Tamam gel gel. Alana gidelim, boş ver.
Şey girdi yine.
Buraya gitti.
İndim sana tekrar.
7, 707 benden.
Nerede?
Sniper'ı vurdum havada.
Uçan mı?
Evet. Şuraya indi. Bir daha oradan bir bastı bak.
Gördüm. Bu arada onu söyleyeyim.
O işaretindeki
Burada önümüzde.
Önümde.
bunker'dan sıkıyorlar onlara.
Bu geleceğim bunları. Üstümüze çıkıyor.
Üstümüze çıkıyor. Arkamıza geçiyor.
Aşağı düştüm.
Buraya geliyor.
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Sana geliyoruz.
Sana geldik.
107 biri.
Bugi atıyor.
Onlarda da buggy var galiba.
44 white. 44 white. Biri bir can onlardan.
Biri bende. Yan yanayız, yan yanayız. Nak biri.
Geldim geldim.
Lobum nak biri bana geliyor.
Dead biri daha.
100 vurdum. Griro.
66. Bir can. Dead o da. Burada bu gibi var, almanız lazım.
Yine big yapacağım.
Kaç tane?
Alırım alırım alırım.
Bilmiyorum ama.
Kim mi yukarı?
Çık çık. Biz grifleyelim onları. Tara.
Kıralım şurayı şurayı.
Tara tara tara.
İçine altına girdiler herhalde.
Tamam güzel. Bot nerede amına koyayım?
Yukarı gelme. Bakıyor zıplayıp.
Aa arkada kalmış.
Bir şey fırlattı lan.
Kimi öldü lan? Altımız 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 altımız. Bak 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 bak.
Geldim geldim. Crack crack Division.
43 white.
Dead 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 dead.
Bunker'ı var galiba onun.
28. O da crack, o da crack.
Dead. Dead.
29.
Bunker'ım var. Bakın be.
Görmüyorum. Siz bakın, ben etrafınızı coverlıyorum.
Var. Var mı şey olan? Vantuz olan? Bırakıp bir şey gitsin.
Hayır.
Yok bıraktım onu. Ben
Tamam ben alıp geliyorum.
Benim
bırakıp giderim yine direkt.
Koruyun.
yerim açık, gidebilirim.
Bende.
Şuranın altını kırıyorum ya. Oradan sıkıyorlar adamlara.
Kaç taneymiş?
Var mı yanımda olan?
Bir tane.
Tamam ver onu bana.
Hakan Hakan.
Geliyorum ben arkadaydım.
Ben buraya bıraktım, gel.
Yanındaki kim? Yanındaki kim? Kırıyorum şuraya bak. Baksana şuraya.
Senim go. 3, 2, 33, 33, 33.
107 bir, 107 biri.
İndi.
Okey, bana AR mermisi lazım biraz zaman varsa.
Attım.
Al abi.
3 tane bugün var hala ha.
Son takım bu arada.
Keşke orayı bugileseydik. Bana bakıyor.
66.
3 ve 3.
Bak biri şu köşede Hakan.
Zon bizde.
Kırın.
Kırdım kırdım. 142 yedi. Şu alttaki 142 yedi.
Nice.
Ben dedim biraz.
100 öldü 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 oyna.
Nice shot. Gidelim go.
Bakamıyor bize.
Ben koşuyorum yalnız ha. Benim yok. Altta bir yukarı
Öldü biri.
Bir can bu.
geldi.
Nice.
Bir can.
Bir can.
Öldü o da.
Nice.
12 kill. Amına. Uf. Şun. Hızlı.
Gördüm. Buraya iniyorum, bakacağım direkt.
Direkt adam üzerine ineceğim. Sıkın direkt. Geri döndü. 34.
Crack crack crack. Crack o. Bunker'daki.
Bir can dead. Avuk var. Golden.
Alacağım.
İyi vurdu bana ha Allah.
Famas bırakacağım. Kipteyim.
Yani.
Şurası çok sıkıntı.
Her yer sıkıntı. İnip şu taraftan geçmemiz lazım.
Nereye ineceksin?
Bu taraftan girmemiz lazım. Bu adamların görmemesi lazım bizi.
Tamam.
Çünkü duvardan sızacağım.
Görmüşlerdir bile. Ay, oku var ha üstünde.
Tamam sızdım duvardan.
Gördü beni.
Beni de gördüler.
Koşuyorum. Şimdi aşağı arkamızdan mı geliyor?
Balık var önümde. Bir can balık.
Bakıyor. Bayağı vurdu bana.
Zondayız.
Tamam, içeride yukarı çıkmayın.
Okay.
Evet.
Ben çıkmıyorum da zıpladım.
Yıllamak için dedim ya.
Üstümüzü mü aldı o?
Ay yok yok. Yok.
Bana portatif ver bir tane hacı.
Şu sağımızda şey vardı.
Üstü alanı buraya atarsa bir üstü daha portatif atacağım.
Arkamızda biri öldü.
Hay alacağız. Ama ananın ya.
Okey. Vermedi.
Bakayım bir üste.
Nasıl gideceğiz ki şimdi buna abi?
Ona koyayım üste bak.
Şu arkamızda şu tarafta şey vardı. Grappler vardı.
Bir dakika. Şu tarafı kırınca nereye çıkıyor? Bir dakika. Kaç tane white yılın var?
Adamların önüne çıkıyoruz.
Kaç white yılın var Ayçin? Basmalık.
Abi şu an kaç olacak? 2 oldu.
Yani. Vantuzunuz da yok.
Bok mu? Yok.
Şu arkamızda var şurada. Ama zonu tanklamam lazım biraz.
Bekle biraz. Birini öldürdüler. Üstümüzdekilerin gitmesi lazım. Ha buraya bakıyor ama hala.
Bakıyorlar bize.
Bekleyeceğiz biraz. Çıktım ben.
Gitmemiz lazım.
Alana girip atacağım. Beni bulmanız lazım sonra.
Deneyeceğiz valla.
Çıkabilirsek güzel bir şekilde.
Ben de dur da en kötü ben
Arkamızda bakıyor, snipe bakıyor.
Bakacağım size doğru.
Okey.
Bakamıyorum. Doluyum ama.
ağaç arkası.
Tamam, iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
Geldim geldim.
Bana YT basman lazım.
Geldim.
Yukarıda durabiliriz bu arada.
Ben big basıyorum ya.
İşte bu kadar.
Tamam, yukarıda durabiliriz. Yanımız bakıyor. Yanımızda sniper var.
Bir portatif daha atıp alabilirim bu arada. Hayır. Arka arka bir can bir can bir can.
Çalının içinde
Bekle bekle.
Bir can lan bir can.
bugileri var.
Arkana dikkat et. Sniper bakıyor bunlar.
90 vurdum çalıdakine.
Geç alta geç istiyorsan.
Altımıza şuraya geldi ha galiba. Evet, kapıdan çıkabilirler.
Okey. Bakıyorum.
Bugileri var onların.
Şu altı kıralım. İnen bir daha çıkamasın amına koyayım tarzında.
Tamam, kırıyoruz.
Ay orada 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 tara.
Gördüm gördüm, orada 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 orada.
Bir can.
Crack.
El atıyorlar, dikkat edin yalnız.
Ama altımızda çocuk.
Alan bizde. Buraya atıyorum.
Okey.
Çıktım ayağa.
Aa, altımız altımız altımız.
Geldim geldim. Yukarı ne yat?
Çık ayağa çık.
Bir can, okey.
Çık ayağa.
Gelmen lazım.
Geleceğim.
Ankara atayım mı Hakan?
Bize gelecek. Bize atacak. Bize atacak. Bize atacak. Bize atacak. Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol.
Hazırım hazırım hazırım.
Oynayacaklar. Ayrıl biraz. Bu yemeyelim. Bir can.
90 100 100 100.
Bak bak. Yandan snipe sıkıyor.
Bak geliyor.
2.35.
Bir
Sol alt var, sol alt
Tamam,
can, bir can. Şunu
çıkabilirler.
oynayamadılar bize.
oynayalım, şunu oynayalım, şunu oynayalım, oynayalım. Varsa bu şeyin.
Bugimiz yok, bir şeyimiz yok mu?
Öldü bu.
Direkt atladım aşağı. Bana gelebiliyor musunuz mu?
Ha, Grappler buldum, Grappler buldum. Grappler ve bugün
Ena'yı
Adam
var, geliyorum.
oynayabiliyorsunuz mu?
geliyor ya, bunker attı.
Şuraya oynayabilen bu gile şuraya oyna.
Bunker attı.
Bu gile şuraya oyna.
Gidiyorum, gidiyorum.
Yok bugün yok.
Gelecek.
Geliyor, gelmeye çalışıyor biri bak.
100 lira.
Bir can. Altımız kırıldı.
Ayçin'e gittim. Ayçin bir can.
100 vurdum, 100 vurdum buna.
Geliyorum.
Dead. Double rest, double rest, double rest.
Geliyorum. Adam geliyor ama.
Üstünüzde bunker var yanınızda. Kapatabilirsiniz üstü.
Big basacağım.
Üstü alıyorum. Üstteyim.
Şunu alacağım.
En üstte adam var. Bir can. Nak bir en üstte.
Geliyorum yukarı.
Sıram bir can, sıram bir can.
Şuraya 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 şuraya.
Et biri oradan, oradan biri de Hakan.
1'e 88. Dead biri.
Nice. 34 white dead.
Nice. Bir daha geldi.
Son çocuk.
Dead.
Direkt, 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 direkt. Bir can.
Nice.
Eee oğlum.
Yok beyler. Fena kaos.
Evet.
Ben son anda buldum ha.
Ben de o bir tane şey öldürdük ya, karşıdan ağaçtan gelen.
Bugi de şart. Bugi var ya. O zonda, son zonda Bugi şart şart.
Bugün aşırı şart abi bu arada. Evet.
Ama çıkmıyor işte, hiçbir şey çıkmıyor ki.
Ben adamlardan buldum her şeyi.
Ben de o bir tane karşı bunker'dan geliyordu ya, havada öldürdük Hakan.
Üçüncü şu an.
Hı hı.
Ondan çıktı, ondan aldım. Yoksa ölmüştüm 50 kere.
Ayça'nın yanına bir geldim. 1 vs 1'i kaybetmiş garibanım. <laughs> Zıplaya
Abi 1
<laughs>
zıplaya vuruyordu buna buraya.
vs 1 değildi, ben oraya nasıl geldim senin haberin yok ki.
<laughs> Aa değil mi oğlum, senin grablerin de yoksa oraya kadar nasıl yaşadın?
Koş işte yoldan böyle milletin arkasından git.
Nerede biri?
Bir can, iki dead, biri kaldı. O da burada.
Geliyor.
Direkt 124 vurdum. Şurada. 25 yanı var sadece.
Burada siz rift'e girin istiyorsanız.
Ben de geliyorum mantıklı.
Direkt ben Rift'e girebiliyorum galiba. Rift'te adam var, Rift'te adam var.
Gördüm.
Giremiyorum.
Girdi. Biri girdi.
107 o. Crack.
28 yukarıdaki.
Crack. Crack.
25 white.
İşte daha var burada.
Bot.
Nerede buranın?
Biliyorum.
Birine bayağı vurdum.
Şurada ipne.
Bu duvarda. Kırıyorum bu duvarı.
Orada tek bir dakika.
107. Biri bir can. Dead biri.
Üstte.
Biri bende. Biri bende.
En üstte.
Burada. Burada saklanıyor bak.
Direkt.
Geçiyorum.
Nak.
İşarette saklanıyor.
Nerede lan?
İşarette bak, işarette üstünde. Üste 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 bak üste.
Çık çık çık. Bir can.
Can. Evet.
Nice.
107.
Buradaki ne yapıyor lan?
107 107 107 o.
Bu yattı, bu yattı. Dikkat. Bu yedim, dikkat.
Ben de yedim. Ben de yedim. Bir daha yedim.
Açıyor biri.
Biri kaçıyor. Bunu bıraktılar burada.
Çalıya kaçtı.
Hadi Eren.
Biri 107. Çalı bir can. Çalı bir can.
Bir can, bir can, bir can. Legit var.
Hepsi bir can.
Nak.
Hepsi bir can.
Diğeri de bir can.
Ben de bir canım. Kaçıyor ikisi de.
Direkt.
Dead.
Başka takım geldi, dikkat. Başka takım var orada.
Dead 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 all dead
Ben
All dead.
all dead all dead all dead. Loot'a.
All dead, all dead, all dead.
başka takım var o tarafta.
Okey.
Tamam.
Fort var burada.
İki alırım. İki
Sniper'ı bıraktım.
Portatif alın.
big basıyorum şu an.
Takım var, nereye push?
Okey.
Biri bir can.
Kaldım burada yalnız.
Biri bir can. Onlardan biri bir can.
Tamam, bana bayağı vurdu. Ben iki big basıyorum.
Grappler'ı aldım. Geri dönüyorum.
Şurada birini
Adam var galiba içeride. Açtım orayı. Biri geldi lan. Biri geldi, biri geldi, biri geldi. Bir takım geldi, bir takım geldi.
Okey. Geliyorum.
Çal arkası direkt. Bombayacağım. 107 biri.
Oynayalım mı? Oynamayalım. Zon geldi.
Oynayabiliriz, oynayabiliriz. Gel böyle yap. Bir can biri.
Tamam, atladım. Dead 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 dead.
Kafaya vurdum birini.
Bir can biri. Dead.
100 vurdum birine daha. Dead.
Bir de. Sıkıyor.
Eski bunker'a gidiyorum. Eski bunker'a.
Yılları yok. Go.
Portatifi olan var mı? Bunker ver
Attım
Yine çekeceğim
bana.
buraya.
oraya.
Bunker ver. Al arkana.
2 big bende. Tamam.
Bir
Medkit var, oraya çektim.
Yanımızdakiler sıkıyor bak.
ağacın üzerine çıkıp vuracağım bunların birine.
Medkit çektim.
Tamam senleyim Hydra. Düştüm yok oraya tamam.
Bizim botu öldürüyor şu an.
Görüyorsun kenardakini bak.
100. Bir can, bir can, bir can.
Nak nak nak.
Oyna, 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 oyna.
Oynayayım mı? Oynadım oynadım.
Nakladım.
Dead biri daha dead.
Gidiyor.
Zon.
Medkit basıyor. Gidin, gidin, gidin. Zona, zona, zona.
Bir tane bot çıktı.
Gitmemiz lazım.
Var, altta adam var, altta adam var.
Evet.
Gel bana doğru.
Kim mi?
Gel bana doğru.
Çıkabiliriz ha.
Arkaları boştu ha.
Aynen çok boşlar.
Bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel. Attım bunker'ı.
Geliyoruz.
Çok free'lerdi de.
Aynen.
Şu yanı tarayacağız. Şurayı tara. Bir can biri.
Düşecek. Ah.
Arkamız.
Yanımız var fight diyor. Bakalım mı oraya?
Yanımıza bir yere indi. Aynen hard fight kadar.
Kır lan kır da düşecek, kır düşecek, kır düşecek.
Göremiyorum, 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 göremiyorum. Bak bloklanıyorum.
Basıyorum bir.
Tamam, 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 tamam dur.
Çıkamıyorum.
Bank attım bir tane.
Gel. En aydayız.
Bizi zone 3 sanırım.
Aldım geri. Geliyorum geliyorum.
Lan bug'a girdim.
En altta nak var. Bu adamlarda nak var.
Ben çıktı.
Oynayabiliriz, oynayacağız, oynayacağız, oynayacağız. Gel. Hazır ol. 3,
Geliyorum geliyorum.
Hangisini? Bunlara mı?
2, 1 şuna. Bir can.
Knock knock dead.
İyi.
Tamam.
Çok güzel.
Grappler.
Şurada big var. Big'leri alacağım.
Heavy sniper var. Heavy sniper var.
Hyper taşımayacağım.
Lazımsa. Gideyim mi eski bunker'a? Ya da direkt zona gidelim.
Eski bankara gel, evet. Eski bankara gel.
Zona gidelim zona.
Diğerlerini oynayalım. Diğerlerini oynayalım. Diğerleri buraya bakıyor şu an.
Geliyorum.
Aşağı indiler.
Uzaktan bakan var. Uzaktan bakan var.
Soldan sıkıyor ama dikkat.
Tamam.
Onlar görüyor burayı.
Tamam, ben zona doğru gidiyorum.
Aynen.
Tamam.
Direkt atacağım yere.
Attım.
Arkamda slide back duydum Hakan. Arkama baksana.
Bir tane daha bunker atıyorum. En iyi yeri almak için.
Okey. Ben bir alttayım. Tamam bak burada buradalar.
Şurayı kırmamız lazım. Bize sıkan herkese... Şura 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 şura.
Okey.
Şuraya dikkat. Tarayın şurayı.
Kırıyorum kırıyorum kırıyorum.
Oklayacağım bakarsa.
Kırıldı.
34 double 34. Bana sıkıyor.
107. Arkası 107 oranın.
Tamam.
Okey. Yanınıza geliyorum.
Bank böldü bir tane.
Bir daha 107. Biri daha 107.
Arkamda bank var.
Biri 107. Gelecek gelecek.
Bize geliyor, bize geliyor.
Oyna ona.
90. Altında bunker'ın.
Geliyor adam geliyor. Arkanızdan geldi. Hepsi orada. Hepsi orada.
Dead biri dead, dead biri dead. İki kişi. Bunker'ın altındalar.
Gel gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri
Dolaşıyor, öbür tarafa dolaş.
Bizimkine gidiyor.
gel.
Bizimkine gidiyor.
Bak
Demedi.
Alana gidiyor.
bir tane bunker, bir tane bigim var. Bunda.
Okey.
Geldi. Hayat geldi.
Biri geldi. İzliyorum.
Oo, üçler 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 dikkat et.
O 3 kişiler.
Çok vurdum ama.
Hakan, benim loot'u alabilirsiniz.
Ben karşıya kaçtım yere.
Loot'u alabilirsiniz. Port var.
Kreko Kreko.
Dead.
Nice.
Öldü o.
Bugi'yi alacağım.
Port var, bak port var.
Okey.
Portatif aldın mı?
Loot'umda biri benim.
Var var, bende var, bir tane var ama.
Tamam git git at alana, alana git at. Beni bekleme.
Gidiyorum.
Bak açık alan.
Alana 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 gel.
Eski port, eski port.
Adam var bende. Dead.
15.
Beyler.
Bende.
Bir can.
Nak yoksa 3 kişiler.
Bir can dead. Dikkat et.
Nice.
Oyna.
Diğer çocuk bir can, bir can, bir can, bir can. Burada değil, altta.
Altında, altında.
Dead.
İçeri girdi.
Yukarı çıkıyor. Bir can.
Sola, sola, sola.
Danstayım. Nice.
Dead, dead, dead. Let's go baby.
Diyecekti acaba da.
Ne oğlum, biz niye double atınca kazandık oyunu?
Acaba diyecektim. Agresif mi oynasaydık keşke diyecektim de.